Ishaani, sen iyi misin? Büyük hanımı duydum. Lütfen ağlama. Büyük hanımın söylediklerini lütfen kafana takma, tamam mı? Lütfen.
Babaannem için ağlamıyorum. Şu an aklım Dişa'da. Onu üzmek istememiştim ben.
Dişa mı? Ne oldu?
Ishaani, bu olanlar herkesi şaşırttı kızım. Ama dedikleri gibi her şey sonunda olacağına varır. Annene katılmasam da bence Çırak iyi bir çocuk. Ve seninle ilgili aldığı bu karar doğru.
Ne diyorsun baba? Böyle bir şeyi nasıl düşünebilir?
Farklı açıdan bak bir de. Çırak sence Dişa hakkında ne düşünüyordur ha kızım? Ishaani, Dişa'yla mutlu olamazlardı. Çünkü senden hoşlanıyor. Sadece seninle evlenip yuva kurmak istiyor.
Ama Harshad...
Bir dakika. Ishaani, seni asla zorlamak istemiyorum kızım. Ancak sen rıza gösterirsen bu evlilik olur, anladın mı? Eğer sen kabul edersen bütün bunları konuşabiliriz.
Ama nasıl yaparım baba?
Kızım, eğer babana ufacık bile güveniyorsan bu evliliğe evet de. Çırak çok iyi bir insan. Bilirsin, aşk tesadüfleri sever. Aynı bu yaşananlar gibi. Lütfen bana güven kızım. Değil mi?
Ah,
Ne oldu?
yok bir şey. Birden bir ağrı girdi ondan. Ben hemen döneceğim.
Çırak iyi biri. Senden hoşlanıyor. Seninle evlenip yuva kurmak istiyor.
Ranveer!
Burada mıydın? Uzun zamandır seni arıyorum. Daha ne kadar çalışacaksın oğlum? Biraz dinlenmen lazım. Yorulmadın mı? Bak sana ne getirdim. Bekle. Ah. Başındaki yaraya ilaç gibi gelecek bir şeyi aldım sana. Hadi. Gelsene hadi. Otur. Bak şimdi. En sevdiğin böreği aldım. <laughs> Al ye hadi. Hatırladın mı? Çocukluğunda yaralanıp ağladığın zaman annen sana hep bu börekten yedirirdi. Daha fazla ağlamaman için. Sıra bende. Meydandaki tatlıcıdan alıp getirdim. Hadi ye. Hadi oğlum ye.
Geç oldu.
Ne?
Börek taze değil. Yaramı iyileştiremez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.